Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve videoma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen şöyle bir ücretsiz hediyemizi alalım. Bakalım ne çıkacak. Hiçbir şey çıkmadı gördüğünüz gibi. Zaten ondan ne beklenirdi ki? Hemen hediyelerimizi toplayalım. Ah be, %98 kalmıştı. Bakalım hemen görevlerimize, tekrar oyna var. Aa, Byron. Evet arkadaşlar, Byron'u da yeni çıkardım. Daha dün çıktı. Video çekemedim. Çünkü telefondayken nasıl çekebilirim ki? Yani. Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz ama hayırlısıyla. Ezbinler şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alın şu canları, alın. Evet, elmas kapmaca mı seçtik? Yapacağınız işe ya. Hemen şöyle Byron oynamayı hiç bilmiyorum. Önümden çekilse herkesi vuracağım ama vuramıyorum ki. Evet. Bir yandan adama can veriyorum, bir yandan adam ölüyor. Ben çözemedim ya bu olayı. Byron, Allah Allah. Ben takım arkadaşlarıma veriyorum ama kendime niye veremiyorum ben? Bunu çok merak ediyorum ya. Allah Allah. <coughs> Evet arkadaşlar, birazcık hastayım. Yorumlarda geçmiş olmanızı beklerim. Uf, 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 uf. Kaç abi. Kaçsanız oğlum. Adam bildiğin bize saldırı bombası atacak lan. Dur öldü. Hemen size şöyle bir can. Birisine çektim. Sıra sende çektim. Güzel yapıyorum aslında. Derken tur bitti. Hemen şöyle. Aa, ne gelmiş? Büyük kutu. Hadi bismillah. En son Byron çıktı ama çıkar mı ben de bilmem. Aksesuar çıktı en azından. Bakayım ne Penny'nin ne aksesuarı? Penny'nin böyle aksesuar eskiden var mıydı? Penny'nin topu menzilindeki görünen tüm düşman korumaları ateşe eder. Ha, anladım. Penny tamamdır abi. Seninle birazdan oynarız. Hemen Byron'la şeye girelim. Ödül avı. Ödül avında puan, ilaç puanı, hesap, sıcak bölge iyisi. Hadi savaşalım. Bir dakika. Hangi tur bu? Ha, bu tur mu ya? Tüh be. O zaman şunu da oynayalım. Ödül avı.
Kupa kasılmıyor orada. Ödül avı bizim işimiz, ödül avı bizim işimiz. Ödül avı bizim işimiz, ödül avı. Lan siz bir önümden çekilseniz vuracağım da şunlara. Vuramıyorum ki bir yandan da. Byron öldürdü, hayırdır. Bir de benim kilimi çalmaya çalışmayın bir de. Kilimi çalıyorlar ikide bir. Allah. Heh, adamsın. Kilimi çalmayın bu arada. Kilimi çalanı ben killerim. Helal lan Frank. Abo bu bize bir tuzak kurmuş. O da tuzak üstüne tuzak lan bildiğin. Fen kişi biliyor. Fen kişi biliyor abi. Fen kişi biliyor abicim. Tüh be, öldüm. Gidiyorum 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 ama gidemiyorum. Gidemiyorum gidemiyorum. Evet güzel. Hoppacık. Oğlum ölmesiniz mi diyorum. Yani ölmeyin de biz de alalım maç. Lafımı geri alıyorum. Lafımı geri alıyorum bundan sonra. Artık ben de iyi oynayamıyorum. Yani hayırdır lan baba. Sana o kadar zehir veriyorum. Crow'un zehiri daha uzun duruyor ama bu daha çok yok ediyor. Crow az yok ediyor. Zehir bombası atıyoruz. Zehirleniyoruz. Evet arkadaşlar. Bugünkü hedefimiz bu mega kutu. İnşallah geleceğiz. Ve yakında sana kavuşacağım. 1000 kupadan sonra tabii. Ha, 1000 kupada olamadım ki daha 1000 sonra nasıl alayım? Şimdi bu ne ya? Ben bu karakteri ilk kez... Ha, bu karakter şey, yeni gelen karakter. Şimdi ben hepinize size can vereceğim. Çaktırmayın. Veriyorum, veriyorum, veriyorum. Verdirttim. Bana verdirtmeyin, verdirteyim ben. Al şunu. Çünkü benim can görevim var. Ems al kardeşim bunu. Niye almıyorsun? Sende böyle bir sıkıntı mı var Ems'ciğim?
Ems bu kadar basit. Ben sizin arkanızda duracağım. Aa, Ems sen kendine bak. Ben şuna can vereyim. Al şunu. Heh. Evet. Emzciğim hemen sana can. Hemen sana da can verelim. Veremiyorum ki, kaçıyorum. Kaçmasam mı diyorum artık ben sana. Ems adamsın. Bakın benim yanımda durun, ben size can vereyim. Yeter. Tabii ki de. Tabii ki de. Tabii ki de. Tabii ki de. Tabii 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 tabii. Tabii ki de. Tabii ki de. Tabii ki de. Tabii ki de. Ooh my. Ben böyle işe var ya ya. Of. Ölmezseniz olmuyor mu? Huytint. Al şunu. Sana 1500 can. Artık sıra bende. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Onu da öldürdüm, kendim de öldüm. Nasıl bir dünyada yaşıyorum? O kadar size yardım ettim. <coughs> Adam öldürme, hasar ver, hasar vermiş. İki tane hasar verim var. Bir tane puan iyileşme varmış. Bunları bilmiyordum. Mesela. Peu, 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 peu. Bakın ben size can vereyim. Sonrası gerisini bana bırakın. Ya da ben de hasar vereyim ya azıcık. Ben de savaşayım, siz de savaşın. Hop. Hı, hı. Baryon'a versene onu oğlum. Niye öyle bir salaklık yapıyorsun evladım? Senin gibi yazıkları ben çok gördüm. Salaktım. Yani bak kardeşim al ama yani güçleniyorsun. Ben güçlensem size daha fazla can veririm ve daha fazla onları daha erken yok etme gücüne sahibim ben. Ama sen değilsin. Bunu bilmiyor musun? Al bunu. Al. Alo. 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 Adamın umurunda değil ki. Abo.
Biz bunu koruma derdindeyiz. Bu ne derdinde ya? Ya hadi gel şunu al bak şurada. Yahu ya Rabbi sabır. Almazsan alma abi, bana ne. Onlar alamıyor ki biz alamıyor. Onlar alamıyor biz. Lan alsana şunu. Ya Allah'ım ha, aldın Allah'a şükür aldın. Aldın almasına da ne yapacağımı da bilmiyorum ben artık yani. Kafam karıştı iyicene. Kafam kafam. Biriniz alın yeter onu. Çünkü bana can lazım artık. Şuna vereyim. Penny ben senin yapacağın işe Penny ya. Of. Penny, Penny, Penny. Hepsi Penny'nin suçu. En azından 44 puan yedi. İyi. Oh, güzel. Oynayalım tekrar oynak yine. Oynamak güzeldir. Tekrar. Oynuyoruz oynamasına ama ne yapacağım ben de bilmiyorum. Evet hemen. Oh, al sana bunu. Alın, alın, almayın, almayın. Al bunu, al sana. Ya önümden bir çekil de seni bir kurtarayım bir yandan diyorum. Bir yandan bana diyor ki öyle bir şey yapma. Haydi gidelim haydi haydi. Haydi gidelim haydi. Gel lan buraya Brock. Lan o senin o arkadaşını var ya, al. Öldün öldün. Bana yine puan geçecek ya. <coughs> Evet arkadaşlar, hastayım azıcık. Lan ben ya önümden bir çekil de vurayım şuna bir tane ya. Of ya.
Yok artık, oraya kadar Brock mermisi ulaşıyor muydu ya? Allah, kaybediyoruz, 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 kaybediyoruz.
Ali bak. Ali.
Kaybediyoruz, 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 kaybediyoruz.
Ali bak. Ali bakar mısın?
Hı, kazanıyoruz. Yok, onlar hala kaybediyor. Biz kaybediyoruz. Alın onu.
Ali baksana.
Adamsınız, kaçın. Sadece
Baksana. Vuramadın.
evet arkadaşlar. Ah be, hepsi çıktı. Hadi ben de çıkayım. 24. Evet arkadaşlar. Geldim. Hemen şuradan savaş kutusu açalım bari, yine aksesuar çıksın be kardeşim. Yok, çıkmadı. Evet arkadaşlar, çok az kupamız kaldı. Mega kutuya kadar hedefim var. Hadi be. İnşallah olur abi. İnşallah gerçekten bot değilsindir. Bot olursa var ya, ağlarım ben ya. Oğlum yani bu iki tane adam var. Kesinlikle bot. İddiasına varım, bence bot ya o. Ya ne oluyor oğlum burada? El Primo güçlü. Adam kendine iksir atmış. El Primo'lar savaşta. El Primo, El Primo, El Primo. El Primo, El Primo. Ben kendime can veremiyorum. Siz benden kaçıyorsunuz. Siz benden kaçıyorsunuz, kaçıyorsunuz, kaçıyorsunuz. Ben size can veremiyorum ki. Bizim El Primo delirdi ya. Bizim El Primo pro çıktı. Sana can El Primo. Nasıl bana kalkan geldi? Ben şu an biz hangi turdayız acaba ya? Bana nasıl kalkan geldi? Ha şey. Şu karakterden dolayı. Haydi. Allah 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 Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber la. Öldü lan o. Ya ama biz sen öldürmesen kalmıyor muydu? Abicim özür abi abi. Yani bizim de hakkımız yok mu? Haydi gidelim, haydi haydi. Haydi, öldü olan. Öldü. Öldü sayılır. Öldü. Evet adamsın, öldürdün. Ben de şuradan hemen şunu alayım. Evet. Evet El Primo'cum. Sana şöyle bir tane can. Güzel.
Evet, hemen hemen. Uf. Evet. Evet arkadaşlar, kapı çaldı. Ve yendik. Bayağı iyi kupa kasmışım bu arada. Uy uy uy, bakalım neler var. Evet. Burada böyle bir şey. Aa, yine aksesuar çıktı. Rosa'sının aksesuarı çıktı.
Ne eksik geldi acaba?
Evet. Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Evet. Bir kere daha da şöyle bir maç atsak mı diyorum. Ödül avında mı desem. Şöyle bir kolay bir tane şey bulayım. Evet. Evet, hemen şöyle. Aynen böyle iyi. Ödül avındaki görevim ne kadar? Of, hasar vermek bitmiyor ki arkadaşlar ya. Çok uzun. Evet evet. Ödül avı bitmez. Video bitmiyor. Video bitmiyor. Ben omega kutuyu alacağım arkadaşlar. Taktım kafaya ben omega kutuyu. Alacağım ve bu videoda açacağım omega kutuyu. Artık ne çıkarsa. Şansıma. Ya ben senin gibi yeni karakterinde şeyinde. Haydır oğlum lan. Haydır lan. Haydır lan. Oğlum sen bana artistlik mi yapıyorsun? Oğlum bunlar bizim ağzımda. Haydi gidelim. Ya arkadaşlar bu böyle olmaz bakın. Ben size diyeyim. Bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz. Biz kaybediyoruz. Ebzi biz de yok. Adamlar güçlü ki adam güçlü. Adamlar güçlü. Kısacası bu. Adam güçlü de yeter. Haydi. Adamlarda bir de o mu var? Oo. Grom muydu onun adı neydi? Adamlar bize canımızı okudu. Ya ben senin gibi. Ya Allah'ım ya. Kaybettik, her türlü kaybettik. Lan ben abi ben böyle Grom görmedim hayatımda. Ay ya Rabbi sabır.
Adamlar 35'e 8 yeniyor. Helal olsun lan. Ya evet arkadaşlar. Ben tek hesaplaşmaya gireceğim birazdan. En iyisi tek hesaplaşma. Ha, 2 eksi yedim en azından. Tek hesaplaşmaya gireyim hemen. Tek. Tek oynuyorum da ben yok. Temizlik görevim ne benim? Bakalım. Yok, yaramaz o. Evet de. En iyisi ödül. Ödül avına gireyim evet arkadaşlar. Evet. Bakın bu turu yeniyoruz arkadaşlar. Mega kutu lazım bana. Mega kutu, mega kutu. Gel lan buraya. Hadi lan ben senin. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Anam ya belli ya yok adam şey içmiş. Ne içtin oğlum sen? İksir mi içtin? Ne içtin? Hiçbiri değmedi sekerek.
Koyan oraya işte videomu dolabın içine.
Ya adam bildiğin iksir içmiş ya. Of.
Yavru, ay bay paşa.
Evet arkadaşlar. Ben şu an anneannemin sesi falan gelmiş olabilir. Çünkü anneannem değil. Birkaç daha misafir geldi. Ses yüzünden kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, gidiyorum gidiyorum gidiyorum, hadi hadi. Yes, onu da aldım. Hadi şunu da al. Yok oğlum. Hoppa, bunu da aldım. Bizimkilerin haberi yok oğlum. Bakın 22'ye 22 şu an yeniyoruz. Bakın öleni ben. Yıldız bende çünkü şu an. Yıldız bende, ben çıldırdım. Hadi yes, o da gitti, o da gitti, o da gitti. Ve canım çok pis az. Canım az, canım az, canım az, canım az. Ya ben senin gibi. Ya abi ben böyle şans mı ya var ya? Lan nasıl? Benim daha yüksek kupa almam lazım değil mi? Ya nasıl oluyor da ben böyle düştüm şimdi ya?
O zaman ben gideyim tek hesaplaşmaya arkadaşlar. Omega'yı bir açalım. Ve kurtulalım. Haydi gidelim. Haydi. Oy, oy. Abi karışmasam mı acaba sana? Karıştım bile. Adam yük çalıyor. Ne yapayım? Çalmasın. Çalıyor bunlar ya. Bunları ben anlamıyorum ki. Çalıyorlar, gidiyorlar, çalıyorlar, gidiyorlar. Ananı, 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 ananı. Ay. Oha, ben senin nasıl becerdiyse. Heh, en azından bir düşman yok etme görevimi de yaptım. Evet, böyle oldu şu an. Bu büyük kutu. Bakalım ne çıkacak. Evet, hiçbir şey çıkmadı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne yeni olarak? Ha, Rosa'nın aksesuarı. Bu bölümde iki tane aksesuar çıktı. Birazdan yine mega kutuya ulaşacağım. Penny'e hemen görevine girelim. Hemen seçtik görev olarak. Sıcak bölgeyi seçmeyeceğim şimdilik. Ha, Squeak gelmiş. Squeak. Squeak. Squeak'le şöyle bir tur oynayalım. Sonra 20'de mega'yı açalım. Sonra kesinlikle şey yapacağım. Evet arkadaşlar. Bayağıdır ödül avı oynuyorum. Ya Brock, insanı sinir etme Brock. Adam bana kafayı takmış ki. Oğlum kafayı bana taktıysan ben senin gibi adamın... Ay ya Rabbi, ya Rabbi sabır bana ver. Ne görevi bu? Görevim ne bunda?
Şemsiyeli var.
Savaş kazan. Olmayacak gibi ya bu. Olmayacak gibi ya. Of.
Ama
Edgar'cığım selamın aleyküm. Selamın aleyküm. Aleyküm. Edgar. Edgar. Kaçacak bölümün yok ki senin. Buraya ben seni sıkıştıracağım. Evet.
Ya bu ne ya? Of.
Abu ben yemem.
Arkadaşlar ben en iyisi çifte gireyim. Bana birisi yardım etmesi lazım. Öyle olmaz ya. Ağlayacağım ben artık. Video bayağı uzadıkça uzadı. Uzadıkça uzadı. 25 dakikadır video çekiyorum arkadaşlar. O Edgar gelmiş. Kesinlikle yendik bu maçı. Bak ya ikinci ya da üçüncü. Ya ikinci ya da birinci olsak yeter, tamam mı Edgar'cığım? Ya son kalan takım sayısı 4, tamam. Birisini yok etmişler yine de. Evet, ölsek de benim için şu an hiç sıkıntı yok ama birinci olmayı çok isterim. Evet. Evet arkadaşlar, yendik. Hemen mega kutu vakti geliyor. Ve açalım şu megayı. Evet, ben birazcık daha da kassam olmaz mı ya? Ama video çok uzadı. Ne yapsam? Yok, kasayım ben birazcık daha da. 20'ye gelmek üzereyim. Hadi oğlum. Hadi. Hemen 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 hemen. Hemen al Mr. P, adamsın. Hadi bakalım. Ortağı bizim alemimizde olsun hemencik. Ben senin gibi Leon'un var ya. Mr. P onu alsaydın ya. Ya ben senin Mr. P kaç yeter, kaç yeter ya. Ya Allah'ım ya, ben böyle şansı nerede buldum ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, video bitsin. Ben hemen bu mega kutuyu açıyorum. Açtım. Ve 5 yazdı. Hiçbir şey çıkmadı gördüğünüz gibi. Yarınki videoda bunu açacağız. Bir 5 dakika olacak. Hadi bay bay ve görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.